Evet, güzel bir fonksiyon sorusuyla karşınızdayız. Fg birebir ve örten fonksiyondur. Fok'un tersi x artı 2 bölü 3, 4x artı 5 bölü 6 eşit. F3 2'ymiş. G a eksi 3 bölü 4, 4 3'e eşit. A değeri nedir diyor. Evet. Şimdi burada adım adım ilerleyelim. Bildiğimiz neler vardı? Fx eşittir y ise f'in tersinde y, x eşittir, yani x'ler yer değiştirebiliyordu. O halde burada arkadaşlar yer değiştirelim. O zaman fog 4x artı 5 bölü 6 x artı 2 bölü 3 eşit olur. Bunu bu şekilde ifade ettik. Burada ne diyor arkadaşlar? F3 2'ymiş. F3 2'ymiş. Şimdi fog ne demek? F içinde g fonksiyonu demek. Yani burayı 3 olarak düşünürsek bunun sonucu 2'ymiş. O halde diyelim ki burayı 2 yapan x değerini bulalım. X artı 2 eşittir 6, x eşittir 4. Burada 4'ü yerine yazarsak 16, 21 bölü 6. Peki bu neye eşit olacak? Burada G'mizde ne var? A eksi 3 bölü 4. O halde 21 bölü 6 neye eşit olacak? A eksi 3 bölü 4. Buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursak 6A eksi 18 eşittir 84. 6A eşittir 12, 102. A eşittir buradan ne gelir? 17 gelir arkadaşlar. Sorumuzu bu şekilde çözdük. Görüşmek dileğiyle.